Çalıştık, çabaladık, onca yol aldık. Bazen biz de düşüp kalktık.
Başarı merdivenlerini tek tek çıktık. Hiç pes etmeden son aya vardık.
LGS!
Başarı bizimle.
LGS!
Çalışmaya devam ki.
Güzel günler yakındır, ışık göründü. Sona geldik artık, alacağız ödülü.
LGS!
Hedef iyi lise.
LGS bu sene bizde.
Hedef koymak var her işin başında ama bununla bitmiyor. Çaba gerek sağlamca. Arada düşer modumuz, kaybolur zor buluruz. Amacımız sağlam, elbet zafer sonunda. LGS,
Kaygılısın sen.
LGS, ben hazırım sen. 2 saatlik sınavsın, bizi korkutamazsın. Bunca emek varken bir sen mi kralsın? LGS, LGS geliyoruz, bekle.
Havalara girme.